Ömer Döküm yeni tesis yatırımı hazırlığında. Ar-Ge projelerini devam ettiren kuruluş farklı sektörlere de yatırım planlıyor.
Dünyanın bilinen en eski iş kollarından olan döküm ve dökümcülük, gündelik hayatımızda birçok iş kolunda karşımıza çıkıyor. Türkiye döküm üretiminde dünyada on dört, Avrupa'da beşinci sırada yer alırken dökümhane sayısı bakımından da dünyada sekizinci sırada bulunuyor. Kendisi de babası gibi dökümcü olan İsa Klas, sektörün zor olduğunu, severek gönülden yapılması halinde başarının yakalanabileceğini kaydediyor.
Dökümcülük sektörü karlı bir sektör ama maliyetli bir sektör. Emek isteyen bir sektör. Sanayinin en zorlu kısmı, emeği en bol, tehlikesi en yüksek bir sektör. Çünkü devamlı ateşin karşısındasın. Tabiri caizse mama tabakasıyla beraber iç içe yaşıyorsun ve mama tabakasından bir ürün elde ediyorsun. Bunu işleyip üretimi veriyorsun. Kendine güvenen, becerisine güvenen, aklına güvenen girebilir, cebine güvenen girebilir.
Sektördeki çalışmalarına bin dokuz yüz seksen bir yılında İzmir'de başlayan kuruluş, tarım makine şanzımanları, redüktörler, kasnak ve dişlilerden oluşan geniş bir ürün yelpazesine sahip.
Bu sektör benim babamdan kalan bir sektör zaten. Üniversite bittikten sonra bir seçim yapmak zorunda kaldık. Baba mesleğini seçtik. Sanayiye atıldık. Üretimin tadına vardık. Kendi ürettiğimiz malları satmanın tadına vardık. Kardeşimle beraber devam ediyoruz. İlk önce Ercan Enginoğlu ve Ömer Klas ortaklığıyla zaten başlamıştı. Sadece dökümhane vardı. Dökümcülük üstüne üretimimiz vardı. Daha sonra işte ikinci kuşaklar yetişince imalat sektörüne, döküm sektörünü de elimde tutarak imalat sektörüne girmeye çalıştık. Onunla da muvaffak olduk. bin dokuz yüz seksen bir yılında işte Ercan Enginoğlu'la Ömer Klas'ın ortaklığıyla başlamıştır. Vefatından sonra, Ercan Enginoğlu'nun vefatından sonra ikinci kuşak olarak kardeşimle ben devam ettik. Tarım makineleri şanzımanları. Daha önce kasnak ve kaplinle başlamıştık. Ee, zincirle devam ettik buna ama e, her kuruluş gibi biz de bir yenilik aşamasına Girme mecburiyetinde hissettik kendimizi. Tarım makine şanzımanlarındaki boşluktan faydalanarak yani iyi bir yatırım yaptık. Planet sistemleri, dal parçalama, sap parçalama, gübre serpme, mibzer, bunların şanzımanlarının üretimine başladık. Şu anda da faaliyetlerimiz devam ediyor. Redüktörler var, sonsuz redüktörler var, planetler var. Bal üretiminde kullanılan karıştırma redüktörleri var. Sap parçalama redüktörleri var, mibzer şanzımanları var. Gübre serpmenin her çeşit şanzımanı var. Uzak ara, tekli, çiftli bunlar var. Şu anda bir yatırım daha yapıyoruz. Türkiye'nin Çin'e muhtaç olduğu bir redüktör var. S D R cinsi dediğimiz doksan derecelik kare tip alüminyum enjeksiyon. Bunların üretimine giriyoruz. Bunlar için bir çalışmalarımız var. Şu anda onların üstünde çalışıyoruz.
Üretimini İzmir Kemalpaşa'daki tesislerinde devam ettiren kuruluş, yeni tesis yatırımı hazırlığında. İlave yatırımla üretim kapasitesini artırmayı hedefleyen şirket, üretim parkurunu gelişen teknolojilere paralel sürekli yeniliyor.
Fabrikamız beş bin metrekare üzerinde, üç bin metrekaresi kapalı. C N C tezgahlarının çoğunlukta olduğu bu sistemimiz var. Bütün e, dişli aksamı ve dişlilerin her konuyla ilgili kendi makinelerimiz var. Dışarıdan değil de kendi üretimimizde çıkardığımız dişlilerimiz var. Redüktörlerimizde hiçbiri çok zor kalmadığımız sürece mal fazlasından dolayı yan sanayiye veriyoruz. Yoksa diğer bütün her şeyimizi kendi bünyemizde hallediyoruz. Ar-Ge'miz var. Ar-Ge'miz kendi bünyemizde. Bununla ilgili e, bilgisayar donanımımız var. Programlarla ilgili. Dişler biliyorsunuz yani eskisi gibi hesap makinesiyle yapılmıyor. Bilgisayar programları var. Bilgisayar programlarımız şu anda çok iyi seviyede. Daha da ileriye götürmeye çalışıyoruz. Şu anda mesela Rusya'dan gelecek olan bir grubumuz var. altı tane konik tezgahımız var. Helis ayna martı tezgahlarımız var gelecek olan. Yeni C N C azdırmalarımız var gelecek. Bunlar üstünde de yapıyoruz. Artı şu anda işte bir on beş bin metrekarede bir fabrika yerimiz var. Oraya geçme çabalarındayız.
Günümüz iş dünyasında üretim kadar iş sürekliliği de kritik önem taşıyor. Pek çok şirket bu vizyonla satış sonrasında kapsayan çeşitli strateji ve eylem planları uyguluyor.
Malı yapmak sorun değil. Malın sonrasını takip etmek sorun. Yani müşteriyi kazanacaksanız yaptığınız çok miktarlı malla değil, Malı verdikten sonra, teslim ettikten sonra tabiri caizse müşterinin parasını aldıktan sonra müşteriyi yalnız bırakmamakla oluyor bu işler. Biz de bunu yaptık. Müşteriyi hiç yalnız bırakmadık. Her zaman müşteriyi ziyaret ettik. Bizim yerimiz İzmir'di. Antep'e giderken direkt Antep'e uçakla gitmedik biz. Adana'sına gittik, Konya'sına gittik. Her geçerken mal verdiğimiz yerleri kontrol ettik. Şikayetleri aldık ve şikayetler doğrultusunda kendimizi arttırdık. Kendimizi iyileştirme yöntemlerine nasıl gidebiliriz diye güç birliği yaptık arkadaşlarımızla ve doğruyu bulduk. Doğruyu bulunca da kaliteyi bulduk otomatikmen. Ha, mutlaka bizden de şikayeti olanlar vardır. Ama biz o şikayetleri gidermek için elimizden geleni yapıyoruz. En güzeli de bunun malı sattıktan sonra arkasına düşerek yapıyoruz.
Alanıyla ilgili gerekli kalite belgelerine sahip olan şirket, sektörden elde ettiği geri bildirimleri üretimine ve ürün çeşitliliğine yansıtıyor.
Yaptığın malın geri gelmemesidir kalite. Aldığın paranın tamamına ermesidir kalite. Malı satarsın, müşteriye verirsin. Bir seferki müşteriye sadece kahve içmek için gelir müşteri sana. Başka hiçbir iş için gelemez. Ve ikinci bir sipariş için gelir. Şikayetle gelen bir müşteri olduğu anda bu bir de olsa aynıdır. Kalitede şikayet var demektir. Kalitede bir sorun var demektedir. Bu da bizim tahammül edemeyeceğimiz bir konudur.
Kendilerinin de yerli üretim vizyonuyla hareket ettiklerinin altını çizen Uğur Bak, açıklanan teşvik paketlerinin cari açığı yavaşlatacağı görüşünde.
Bu cari açık konusunda yeni bu teşviklerin açıklanması gayet iyi oldu. Çünkü bütün üreticiler bu ve kullanıcılar bu teşvik paketinin bek- açıklanmasını bekliyorlardı. Bu açıklanan pakette bu cari açığın, Türkiye'deki cari açığın bir nebze olsun e, giderileceğine inanıyorum. Yerli üretim e, bence çok önemli bu cari açıkta. Çünkü dışarıdan yapılacak olan makinaların içeride daha uygun fiyatlarla kullanıcının daha iyi şartlarda almasına, yedek malzeme olsun, onlara geri dönüşümde olsun, bence yerli üretim her zaman e, önemsenmeli ve desteklenmeli ve yerli üretim her zaman önemlidir diye düşünüyorum. Türk kullanıcısı, çiftçimiz yerli e, malları desteklesinler. Arkalarında biz varız. Yani o kullandıkları ürünlerde herhangi bir problem olduklarında biz hemen yanlarındayız. Onlara en iyi ürünü sunmak için elimizden geleni yapıyoruz ve en uygun fiyatla bunu yapmaya çalışıyoruz. E, artık dövizlerimiz yurt dışına gitmesin. Bunlar içeride kalsın, içerideki insanlarımız kullansın. Benim temennilerim bunlar.
Satış ve pazarlama çalışmalarını ağırlıklı olarak yurt içinde sürdüren kuruluş, pazarda kendi satış ağıyla faaliyet gösteriyor. Ürünleri birçok Avrupa ve Orta Doğu ülkesinde tercih edilen şirket, yeni dönemde ihracat odaklı projelere ağırlık vermeyi planlıyor.
Bizim ihracatımız tam birebir yok. E, fakat e, ürün verdiğimiz firmalar genelde ihracatla çalıştığı için ürünlerimiz bir şekilde Avrupa'ya veya e, Orta Doğu ülkelerine ve Arap ülkelerine gidiyor diyebiliriz. E, Sudan'a kadar ürünlerimiz kullanıcı firmalarla gidiyor. Türkiye'nin hemen hemen e, tarımın olduğu her bölgede biz varız. Karadeniz'in belli noktalarında, Çukurova'da, Söke'de, Tekir Trakya Ovası'nda, İç Anadolu'da hemen hemen bütün e, bölgelerde varız. E, hemen hemen Türkiye'nin yüzde seksen doksan kullanıcısına da ulaşıyoruz şu an. Bizim bayilik sistemimiz yok. Bizim kendi pazarlama ve satış elemanlarımız var. E, fuarlara katılarak, fuarlarda müşterilerle birebir konuşarak, fuar sonrası e, müşterilerle direkt temas kurarak e, ve satış elemanlarımızın Türkiye'de dolaşarak gezmesiyle satışımızı ve pazarlamamızı gerçekleştiriyoruz.
Küresel rekabetin hız kazandığı günümüzde üretim, bir ülkenin küresel pazarda öne çıkabilmesi, adından söz ettirebilmesi için en önemli konulardan biri. Ürün ve hizmet çeşitliliği fazla olan şirketler fark yaratmak, yenilik ortaya koymak ve rekabette bir adım öne geçebilmek için var gücüyle çalışıyor ve projeler üretiyor.
Biz özellikle Ar-Ge çalışmasına çok önem veriyoruz. Ben zaten kendim öğretmen kökenliyim, teknik öğretmenim ve bu konuda araştırma geliştirmenin çok önemli olduğuna inanırım. E, ve çok iyi bir Ar-Ge ekibimiz var. Hemen hemen bütün programlarımız e, dişli, redüktör, tarım makinesi ile ilgili kullanılacak olan bütün programlarımız mevcuttur. E, çok iyi bir ekibimiz var, daha önce de bahsettiğim gibi. Bu ekiple e, benim kontrolümde bütün e, bir şekilde Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve Ar-Ge çalışmalarımızı başlattığı, başlattığımız zaman o ürünümüzü bir, bir buçuk yıl piyasaya sunmuyoruz. Önce e, belirli firmalarda deneniyor. Ondan sonraki bir son, yıl sonraki işte dediğimiz gibi Bursa Fuarı'nda bunu kullanıcılara tanıtıyoruz. Bizim e, Türkiye'de belki çok kaba bir tabir olacak ama yani kopyacılık dediğimiz sistemi biz yıkmaya çalışıyoruz. Kendi e, Türk insanının kullanacağı, kullanıcının, üreticinin kullanacağı, yani e, köylü kardeşlerimizin e, bu işi yapan, hasatı yapan, ürünü eken insanların derdini bizler daha iyi bildiğimiz için, gez, gezerek öğrendiğimiz için biz bunlara dönük Ar-Ge'lerimizi kendimiz yapıyoruz. Şimdi Avrupalı'nın kullandığı bir ürünle, bir makineyle Türk köylüsünün, çiftçisinin kullandığı kullanış biçimi çok farklı. Biz bunlara bildiğimiz için bunları Ar-Ge çalışmalarımızda destekleyerek onlardan aldığımız bilgilerle bu Ar-Ge çalışmalarımızı destekliyoruz.
Kıyasıya rekabete sahne olan günümüz iş dünyasında şirketler sadece üretim ve maliyet politikalarıyla değil, satış sonrası süreçlerle de yoğun olarak ilgileniyor.
Bizim genel olarak bir prensibimiz var. Bizim derken bütün firmaların vardı inanıyorum. Önemli olan satış sonrası hizmettir. Şimdi sadece ürünü göndermekle o iş bitmiyor. Biz e, kendi olarak, firma olarak şunu söyleyebiliriz. Ürünlerimizi gönderdikten sonra belli bir aşamada teknik ekibimizde ürün gönderdiğimiz bölgelere teknik de destek veriyoruz. Firmaları tek tek dolaşıyoruz. Bu firmalara verdiğimiz ürünlerin herhangi bir problemi olup olmadığını bakıyoruz. Ee, bir fiil onların üretimin içine girerek, müsaadeyle üretimin içine girerek kullandıkları bizim sattığımız ürünlerin onlar açısından daha nasıl iyi olabilir? Bunları araştırıyoruz. Ve onlarda hatamız var mı yok mu, üretimde olabilecek hataları en aza indirerek bu ürün sonrası, satış sonrası desteği onlara devam ettiriyoruz.
Yeni ürün çalışmalarını sürdüren şirket farklı sektörlere dönük projelerin hazırlığı içinde.
Ömer Döküm'ün vizyonunda hemen hemen her iki yılda bir değişik bir sektörde atılım hedefliyoruz. Zaten bunu dört yıl önce tarım sektörüne, beş yıl önce tarım sektörüne girmekle bu ağır ağır bu hedeflere ulaştık. Şimdi önümüzdeki iki bin on üç on dört yıllarında farklı bir sektörümüz daha var. Şu anda Türkiye'de birkaç firmanın yaptığı ve üretimin Türkiye'de kullanımının yüzde altmışının dışarıdan geldiği bir ürün var. O Ar-Ge çalışmaları yapılıyor şu anda. Aşağı yukarı bir buçuk yıldan beri devam ediyor ve altı ay yedi ay içinde bitecek. İnşallah e, bu altı yedi ay içerisinde iki bin on üçün Şubat'ına, Mart'ına doğru da yeni ürünlerimiz piyasaya çıkacak. Bu biraz tarımın dışında, biraz gizli kalıyor. Çünkü onu da herhalde İstanbul Fuarı'na yetiştireceğiz. Yani bu, bu fuar İstanbul olmazsa önümüzdeki, önümüzdeki sene İstanbul Fuarı'na yetişeceğiz, orada ürünleri sergileyeceğiz.